Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Ee, uzun bir aradan sonra yeniden video çekmeye devam ediyoruz. Evet. Ee, mikrofonla ilgili bir sorun vardı arkadaşlar. Onu hallettim. Ee, inşallah ileride de bir mikrofonla alakalı sorun çıkmaz. Ee, bu arada Minecraft'ta da yeniden başlıyoruz. Evet. Yeniden başlıyoruz. Hayatta kalma, evet. Şura. Şunlar açık. Şuraya da iki bin diyelim. Ya da dur. bin dokuz yüz doksan altı diyelim, evet. Şöyle diyelim bakalım. Ee, ben Burak bu sayıyı severim. Bonus sandık açık. Yaratalım. İşte oluşturalım bakalım dünyamızı. Ee, şu an, e, bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bir tek sorun, e, intromuzda olabilir. Introda. Evet, geldi dünyamız. Güzel bir yere benziyor. Güzel dedim, iğrenç bir yer çıktı, evet. İğrenç hem de. Evet, balta çıktığı güzel olmuyor. Ekmek verdi bu sefer. Her zaman elma verirdi. Bu sefer ekmek verdi. Şöyle. Bir saniye. Hı. İlerleyelim, ilerleyelim. İnşallah şuranın arkasına düzlük yerler gelir. Yoksa yaşasam mı burada ya? Burada nasıl yaşayacağım ki ama? Biz en iyisi. Bunu yapmam lazım, yoksa dayanamam. Bu şu dağlara bir bakayım bir dakika. Ya da bakmayayım. Ee, bakalım bakalım bakalım. Evet, bin dokuz yüz doksan altı böyle bir yermiş. Kötü bir yermiş. Geliyorum bir yerler. Dur. Evet, şuradan geliyor gibi sanki.
Gelmiyor. Biraz daha gideceğim. Ee, sanki işte gelmeyecek gibi. Bir yer geldi, evet. İnşallah devamı vardır. Bu kadar değildir dedim. Bu kadarmış. Ben bu şartlarda oynayamam. Şunu sil. Şuradan hemen yeniden. Hemen yazdık. Şunları açık. Şuraya da şöyle. Şöyle, evet, büyükçe diyelim. Girelim bakalım. Su içeyim bir tane. Evet. Hala oluşturuluyor diyor. Evet. Güzelce, çok güzel alan geldi. Bu sefer balta falan vermedi ama yine de alanı sevdim, evet. Hemen bir koşup bakmak istiyorum. İlerisi çöl galiba. Şurada ağaçlar var. Şöyle. Evet, burası çöl. Şurada ağaçlar var. Karşı çimenlik, ağaç. Güzel yer ya. Keşfederiz. Evet. Köy köy, evet, köy bulduk. Yaşasın. Bir daha hep Nazmi Baba yazacağım. Ee, şöyle geldim. Köy. Evet, şura o demircisi de varmış, dur. İçinden inşallah işime yarayan şeyler çıkar. Oo, demir kazma yaşasın. Şunu içine birleştir şunu, tamam. Hatta chest'i de alalım, evet, lazım olur. Al. Chest değil, sandık, pardon. Şunları da al. Siz. Siz ha ha ne abi siz ya? Siz de hep pahalı pahalı şey. Oo dur. on tane zümrüte bu mu? Abi sen yaşama bence, sen öl. Köy buldum. Çok güzel oldu. Hmm, şuradan hemen ekinleri ele geçirelim.
Al abi, al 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 al. Boş ver büyüyüp büyümediğini. Hemen şu elmaları yiyeyim. Evet, yedik. Koş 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 koş. Tamam, yün de buldum ya. Güzel ya. Evet. Kitaplıklı ev şura mıydı abi? Bura değil, dur. Kitaplık olan bir ev vardı. Evet, şurası. Çekil abi. Güzel. Bunlara bir tane şimdi şey yapayım. Bir tane balta yapayım. Hemen şunları şöyle indirelim. Şunu da al. Seni de satıyorum. on dokuz yine bir zümrüt mü? Sen? Sen? Yürü git ya. Adamlarla pazarlık yapacağıma gider kendim bulurum. Tamam, köyünüz var güzel de. O mavi boya, dur şunlardan da alayım da. Koyunlar falan boyarız ileride. Taş çık alsam mıydım ya? Neyse. Oo dur dur. Ben taş şuradan alacağım. Hem bir maden falan yok mu burada? Yokmuş. Taş şunu al ya. Ha. Ah, sesim gitti, sesim çıkmıyor. Al şunları. Nasıl çıkacak? Nasıl çıkacağım ben? Şöyle. Şöyle kazarak çıkacağız, evet. Hiç mi meşe ağacı yokmuş abi? Hep mi bura? Huş ormanı mı? Ney buraya? Tamam dur, koca ormanmış bura, dur. Kocaman.
Huş ağacı. Bu orman abi. Huş ağacı. Şöyle. Şuraya hoplayabilirsek evet. Biz en iyisi meşe ağacını buradan keseceğiz. Of. Şuraya atla, canımız pek azalmadı. Balta var mı? Varmış. Gel abi. Gel abi. Siz isme bakmayın ya. İsmi ben kafama göre yazıyorum. Normalde Nazmi Baba da ismim. Yani Minecraft ismim. En son orada şey olarak kalmış. Evet, fidan aldım. Bir tane. Bir tane yetmez aslında da. Şöyle. Odunları aldık. Fidan fidan. Elma çıktı. Fidan aldık evet. Bir tane de şuradan al. Yürü. Koşamaz olduk. Elmayı ye. Evet. Köye doğru bir gidiş yapmayacağız. Şuradan şöyle şu ilerideki düzlük alanlara evimi kurayım diyorum. Hatta şu karşı yakaya kurayım dur. Evet, daha ciks olur böyle. Bura vadi mi ya? Mağaraymış. Kömür. Yaratık var mı? Kömürleri al. Öttü klavye, evet. Al şunları. Al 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 al. Al abi. Aldık değil mi? Tamam. O ne ya? Çakıl mı? Siz şu an hiçbir, hiçbir şey göremiyorsunuz biliyorum ama. Neyse ya, ben de çıkayım. Hiç anneye korktum zaten seslerden. Hiçbir şey alasım gelmedi. Şöyle çıktık. Köy. Köy neredeydi ya? Köy şu taraf. Aa, şuradaymış. O yangın çıkıyor. Abi yangın çıkıyor.
Ben evimi şuraya kurayım da. Sonuçta köyden uzak bir yere ev kuralım. Evet, meşe ağaçları da buldum. Şu denizin oraya bir yere evimi kuracağım. Havuç ya. Yoksa bu iş böyle gitmez. Bir daha ye, tamam. Koş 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 koş. Şöyle şuraları birazcık düzenledikten sonra <clears throat> şu kadarlık bir kulübe yeter gibi mi geliyor? Şöyle bir, iki, üç, hatta dört olsun. Şuradan dönelim. Şuradan. Şunu al abi. Güzel. Şöyle dönmüş. Bu olayın yaşanmasını hiç sevmiyorum. Zaten hiç kimse de bu olayın yaşanmasını sevmez. bir, iki, üç. üç. <clears throat> Gidip o köydeki günleri alacağım. Şimdi çalışma masası nerede? Nerede ha çalışma masası? Buradaymış. Sen gel bir içeriye. Gel abi. Bunun kapısını nereye yapalım? Şuraya iyi mi? Şura kapı değil mi? İyi mi? Tamam, güzel. Yani ben beğendim. Şu meşaleyi de evin içine koyalım. Buradan yaratık maratık çıkmaz. Şunlar da. Yok, burada değil, burada değil, pardon. Tamam. Düzenle, düzenle, düzenle. Biz seni içeri koyalım.
Evet. Böyle yaptık. Orada lav var. Hatta yangın orada çıkmıştı galiba. Orada bir şey mi var? Yokmuş. <clears throat> Şimdi ne yapacaktık? Kılıç falan yapacağım ben, evet. Çünkü kendimi korumam lazım. Şöyle yerleştirelim. Şunlarla odun yani çubuk yapayım. Şöyle bir düzenleştireyim burayı. Hatta şöyle bir düzen. Şöyle bir güzelce oldu. Şunu da şöyle yap. Sen buraya gel. Siz bir gelin abi şöyle. Şuradaki her şeyi at buraya. At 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 at. Tamam. Şimdi koşalım gidelim köye. Day nay nay day day nay day nay nay. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım, belki selamlaşırız. Evet, bu sürümde köylüler ekinleri ekmiyor herhalde. Hangi köylü, sen içeri niye girmedin daha? Ver bakalım bana oradan yün. Yün yün. Hah. Hayır hayır, git git. Git oğlum, git git. Patlama patlama. Abi yününüz yok mu ya? Biraz yün ya, yün yün. Koskoca köyden gittim bir tane yün çarptım. Hiç mi yününüz yok ya? Gel. Ben senden daha güçlüyüm, biliyorsun bunu. Gel abi. Gel gel. Evet, ok yemişiz ama hala sağlamız. Evet, hiçbir şey bulamadan yaralı yaralı evime dönüyorum. <clears throat> Şuradan şöyle ölmeden, şunlara yakalanmadan bir şekilde kaçmaya çabalıyorum. Hayır, beni görme. Ben evime gidiyorum, ben zararsız bir kişiyim. O zombi hala beni takip ediyor ya. Ben zararsızım abi. Gelmeyin bana. Hah, gün hiç mi yok ya? Hayır! Evim gitti. Sen kimsin de benim evimi patlatıyorsun la? Ha? Hayırdır? Hayırdır benim evimi patlatıyorsun yani? Hayırdır yani, sen kimsin? Kimsin abi sen? Ne ayaksın sen? Benim evimi patlatıyorsun, geliyorsun buraya. Ayak yapıyorsun bana. Git git kardeşim, git git. Git ya git. İstemiyorum sizi, git. Bak daha geliyor. Kaç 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 kaç. Gel hadi gel. Gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel, koşamıyorum gel. Hayır hayır, siz gelmeyin abi. Siz olmaz. Siz olmazsınız. Gel ya da gel. Senden ip çıkıyor değil mi? Gel. Zombi abi beni koru abi. Sen miydin bana ayak yapan ha? Gel örümcek gel. Bana sakın vurma. Vurdu. Hah. Gelmiyor ya. Bak şimdi büyük yazdı. Şuradan. Ora başka köy mü? Yoksa bana mı öyle geldi? Abi evet. Burası başka bir köy.
Çünkü benim evim yok. Evim. Biz nerede doğduk ki? Evet, çöl möl vardı, hatırlıyorum. Şöyle bataklık ağaçları falan diyordum. Vadi. Aa, hala arıyorum, evet. Bak çölden hiç gitmedim abi şimdi. Çöle hiç uğramadım bile daha doğrusu. Burada lavlar gözüküyor lagdan. İn abi aşağıya biraz daha. Sen bir daha öl abi. Öl. Şimdi. Direkt şu köyde mi ya? Direkt bu köy geliyor. Kayboldum ben. Buradan gitsen köy gelmez. Şöyle gitsek. Bir iskelet yüzünden, bir örümcek yüzünden öldüm. Hiç hiç hatırlamıyorum buraları, yok. Yok yok yok. Şura çöl şimdi. Şurada köy olması lazım. Hmm. Şu köyün ş- Evet, burası bizim köy. O zaman evim. Buralarda olması lazım abi. Çok saçma ya. E, evet evet evim. Evimi buldum. Hatta eşyalarım da içinde mi? Şimdi bul bakalım eşyaları. Yok olduysa gitti.
Yok mu abi eşyalar? Aa, eşyalar, evet, dur. İn şuraya. İn in in. Heh. Sıfır. Sıfır. Al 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 al. Tamam ya. İşte böyle. O arkadaşlar, ee, zaman bayağı bir geçmiş. Artık evimiz böyle sakat sakat kaldı. Demir kazmam yok olmuş. Bravo. Ben ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Ne zamandır video çekmiyorsam bitişleri yapmayı unutmuşum. Ee, diğer bölümlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.